Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, iki sıradan oluşan bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle modelin yapımı için elimde Nako Elite Baby ipim var. Şöyle renk kodunu merak eden olursa güzel tatlı bir yeşil rengimiz var arkadaşlar. Hemen renk numarasını bulalım. Rengimiz ise şöyle arkadaşlar. Şiş numaralarım ise üç buçuk numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şiş kullanabilirsiniz. Burada da şöyle hemen e, iplerin üzerinde arkadaşlar e, şiş numaraları, tığla örecekseniz tığ numarası, bu şekilde e, numaralar verilmiştir. Tabii ki elinize yatkın e, şiş de kullanabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar hemen modelimin yapımına geçeyim. Sizler de eğer modelimi beğendiyseniz buyurun birlikte yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ilmeklerimi toplayarak başlıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz kısa tutayım. İlmekleri e, model göstereceğim için. İlmek sayılarımız bunda üç ve üçün katları artı iki ilmek arkadaşlar. Yani üç ve üçün katları artı iki kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor. Ee, kenar bantlarını da sizler ne kadar istiyorsanız o kadar kenar bandı ilmek atabilirsiniz. Modelimiz e, lastik yakışan bir model. Dilerseniz lastik, haroşa, istediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Hemen şöyle ilmeklerimi ben ayarlayıp geliyorum. Evet, şöyle model gösterecek kadar ilmeklerimi ayarladım. Hemen tekrar bir hatırlatma yapalım. üç, üç, yani şöyle üçlü gruplar halinde e, ilmeklerimi ayarladım şöyle arkadaşlar. Artı iki ilmek kenarlarda eklememiz gerekiyor. Hemen birinci sırasından modelime başlayacağım. Sizler e, lastiklerinizi hazırlayın. Hemen modelimizi kuralım. Örgümün ilk sırası olduğu için kenar ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Burada birinci sıramızda bir düz, bir ters. Bura örgümüzün ön yüzü.
Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar burası bir model kurulumu. Şöyle üç ilmek. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz. İkinci örneğimizi kurduk. Bir düz, bir ters, bir düz. Üçüncü örneğimiz bir düz, bir ters, bir düz. Dördüncü örneğimiz tekrar bir düz, bir ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Modelimizin birinci sırasında sadece bu işlemi yapacağız. İkinci sıramız arka yüzde ise aslında modelimizin tersi de düzü de güzel arkadaşlar. Hangi tarafını hoşunuza giderse o şekilde kullanın. Şimdi e, tüm parçada gösterdiğimde anlayacaksınız. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada üç, bir ters, bir düz, bir ters ilmeğimiz var. Hemen burada iki tane ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum ilmeklerimi. Bu birinci ilmeğimi, ters ilmeğimi tekrar bir kez daha örüyorum. Birini ilmeğimden çıkarıyorum, yani şişimden ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar arkadaki bir tersle bir düz ilmeği tekrar örüyorum ve şişimden bu şekilde çıkarmış oldum. Tekrar devam ediyorum. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Ters düz ilmeğimiz, iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şişimden çıkarmadan diğer birinci ilmeği yine tekrar bir kez daha örüyorum. Birini şişimden çıkartıyorum. İki ilmeğimi arkadaki ters ilmeğimle düz ilmeğimi tekrar bir kez daha örüyorum. Tekrar şişimden çıkartıyorum. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Devam ediyorum, tekrar ediyorum. İki ilmeğimi düz bir şekilde modelimin arka yüzünde örüyorum. Tekrar hemen birini çıkartıyorum. Pardon, tekrar birini bir kez daha örüyorum. Birini çıkartıyorum. İkisini tekrar örüp bu şekilde bırakıyorum. Evet, ikisini düz bir şekilde örüyorum. Şişimden çıkarmadan tekrar birini bir kez daha örüyorum. Şişimden çıkardım. İki tane ilmeğimi yine ikisini bir ördüm. Modelimi tamamladım. Tekrar ikisini bir örüyorum. Tekrar birinci ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Örmüş olduğum ilmeği tekrar çıkardım. Arkadaki iki ilmeğimi bu şekilde ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm.
Evet, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Yeni öğrenenler için tekrar ikinci örneğimizi nasıl kuracağımıza gelelim arkadaşlar. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters, bir düz, yine bir düz, bir ters, bir düz, bir düz, bir ters, bir düz, bir düz, bir ters, bir düz, bir düz, bir ters, bir düz. Birinci sıramız ön yüzde bu işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Hemen ikinci örneğimiz, ikinci sırası arka yüzde. Yine aynı bir alt sırada tekrar ettiğimiz işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birden ördüm, şişimden çıkarmadan. Birinci ilmeğimi tekrar bir kez daha ördüm. Birinci ilmeğimi çıkardım. Arkadaki ters ilmeğimle düz ilmeğimi tekrar bir kez daha ördüm. Tamamlamış oldum örneğimi. Devam ediyorum. İki ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Buradaki ilmeğimi tekrar bir kez daha ördüm. Arkadaki ters ilmeğimle düz ilmeğimi ikisini bir tekrar ördüm. Örneğimi tamamladım. İki ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Birinci ilmeğimi tekrar ördüm şişimden çıkarmadan. Bu sefer şişimden çıkardım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İki ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Şişimden çıkarmadım. Birinci ilmeğimi bir kez daha ördüm. İlmeğimin birini çıkardım. Tekrar diğer çıkarmamış olduğum ilmeğim ile arkadaki ters ilmeğimizi birlikte ördük, tamamladık. Yine aynı işlem, ikisini bir ördüm. Birinci ilmeğimi bir kez daha ördükten sonra ilmeğimden çıkardım. Şişimden çıkardım. Tekrar ikisini bir ördüm. Kenardaki kenar ilmeğimi de düz bir şekilde ördüm. Modelimiz şöyle kendini tabi ileriki bölümlerde gösteriyor. Ben küçük bir parça üzerinde anlattım sizlere. Modelimiz bu şekilde üçlü gruplar halinde oluyor arkadaşlar. Yanlış yapma şansımız da yok yani. Şöyle bir sıramızı gittiğimiz zaman, şöyle baktığımız zaman üçlü gruplar olması gerekiyor. Arka sırayı geçtiğimizde normal ters düz örgümüzü ördüğümüzde e, birleşiyor bu e, ilmekler. Şöyle üçlü gruplar halinde kenar ilmeklerinizde tamamısa eksiltme artırma şansınız yok. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, büyük yapmış olduğum parçada sizlere modelimi göstereyim.
Evet, şöyle modelimin ilerlemiş halini göstereyim arkadaşlar. Şöyle ee, dediğim üzere e, çok rengini yakalayamadım. İnşallah fotoğraflarda yakalarım rengini. Rengimiz çok güzel, yeşil bir renk. Şöyle bu yüzü e, düz yüzü. Fakat şöyle çevirdiğim zaman burası daha bir farklı güzel. Sanki ters yüzü daha mı güzel geldi bana bilmiyorum. Sizler de yorumlar kısmında tersi mi güzel, düzü mü güzel yazarsanız çok sevinirim. Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Burası düz yüzü. Şöyle modelimizin düz yüzü. Şöyle biraz. Burası da ters yüzü. Hangi tarafını isterseniz kullanabilirsiniz. İnanın iki tarafı da benim çok hoşuma gitti. Bakmayın böyle e, videomda çok e, görüntüyü yakalayamadım ama model çok güzel. Evet arkadaşlar, bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelden çok güzel bebek örgüleri yapabiliriz. Bebek örgülerinde kullanabiliriz. Yazlık örgülerimizde kullanabiliriz. E, çeyizlik örgülerimizde kullanabiliriz. Etol şallar yapabiliriz. Yelekler yapabiliriz. Çeyizlik yelekler yapabiliriz. Anne yelekleri yapabiliriz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgü alanında kullanabileceğiniz, hem kolay hem çift taraflı kullanabileceğiniz bir model diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.